Hayırdır anne?
Babaannenle konuşmanı duydum. Güzel güzel bal çaldı ağzına.
Belki de haklıdır. Belki de ona güven...
Azize Aslan Bey'e güven olmayacağını anlamadın mı hala? Seni pul gibi harcadığını ne çabuk unuttun.
Unutmadım.
Unutmadın da o avludaki halin neydi öyle? Onun ne kadar tehlikeli bir kadın olduğunu bilmiyorsun daha. Gördüklerin Azize Aslan Bey'in parmağının ucudur kızım. Onun için en önemli şey kendi iktidarıdır. Herkes onun iktidarı için kukladır, maşadır. O kimseyi sevmez, sevemez.
Ben onun torunuyum.
Miranda torunu. Ama bak, ona da sana da neler etti. Miran'ın hali belli. Sen ölecek hale geldin. Hala seni sevdiğine inanıyorsun, he mi? Onun yaptıklarını anlatsam bu evden arkanıza bakmadan çıkıp gidersiniz.
Ne yaptı ki?
Zamanı gelince öğreneceksiniz. Kızım, bu evde senin anandan başka kimsen yok. Seni kimse benim kadar sevemez. Kimse iyiliğini benim kadar düşünemez. Onun seni kontrol etmesine izin verme. Yoksa her şeyimizi kaybederiz. Anladın mı? Seni sevmiyor. Miran'ı da sevmiyor. Sevmeyecek. Ona güvenmeye, inanmaya, onu dinlemeye devam ederseniz asla mutlu olamayacaksınız. Hadi yat dinle şimdi.
Ne var Yaren yine?
Buyur büyük ana, beni çağırmışsın.
Gel oğlum. Miran senden hacizi çekmeni istedi değil mi? Susma oğul, ya senden isteyecekti ya benden. Ben çekmeyeceğime göre senden istemiştir.
İstedi.
Biliyordum.
Büyük ana, bu mal meselesi
Bak oğlu, o mallar senin hakkındır.
ne demek benim hakkımdır?
Yani ben sana böyle bir yetki verdiğime göre o malların üzerinde bulunması senin hakkındır. Aslan Beylerin çatısı altında bulunuyorsan sadece canımızı değil malımızı da koruyacaksın. Miran'ın halı hal değil. Bunu en iyi sen bilirsin. Madem Miran'ın kalbi karıştı, sen onun aklı olacaksın. Seni özümden ayırmadım. Sen de bizi ailen görüyorsan, bu zor günlerde Aslan Beylere sahip çıkacaksın. Senden kim hesap sorarsa karşısında beni bulur. Benden başka kimseye hesap vermek zorunda değilsin. Anladın mı? Benim bu haczin kalkmasına rızam yoktur. Miran ne derse desin benim dediğimi yapacaksın. Gerekirse Miran'ı karşına alacaksın.
Al benden büyük ana. Bütün yetkileri al. Ben mallar üzerime olsun istemiyorum. Ben Miran'ı karşıma alamam. Ben arada da kalmak istemiyorum, sorumluluğu da almak istemiyorum.
O benim vereceğim bir karardır. Mallar senin üstünde kalacak diyorsam senin üstünde kalacak. Benden habersiz bir şey yapmayacaksın. Eğer yaparsan sana da anana da hakkımı helal etmem. Son sözümdür.
Fırat, az konuşalım.
Konu nedir?
Gel hele. Hatırlatmak gerekir mi bilmiyorum ama sen Aslan Beylerin hiçbir şey değilsin.
Sultan Hanım.
Mallar üstünde diye kendini önemli sanıp sakın ha yanlış bir hareket yapayım deme. Yerini bil.
Sen sadece kapımızdaki yanaşmanın oğlusun. Hizmetlimizsin.
Ben hizmetliysem de sadece bir kişiye hizmet ederim. O da büyük ana. Doğru dersiniz. Herkes haddini bilmeli. Ben ve anamın üzerinde bir hak varsa bu hak bir tek Azize ananındır. O yüzden o ne derse onu yaparım.
Yap elbet. Ben sadece uyarmak istedim. Mal mülk sende diye şişinme. Onların hepsi sende emanet.
Uyarınız için sağ olun. Siz hiç merakta kalmayın. Ben haddimi de yerimi de iyi bilirim.
Oğlum? Nereye?
İşim var ama.
Arabayı hazırlayayım mı Gönül Hanım?
Yok istemez. Geleceğim 5 dakikaya. Niye çağırdın beni bu saatte?
Teraviden dönüyordum da sana uğrayayım dedim.
Ne?
Öf, sana da şaka yapılmıyor ha. Tabii ki teraviden dönmüyordum. Sana bir şey söyleyeceğim. Bunu yüzüne söylemek istedim.
Ne oldu?
Davetiye getirecektim. Ama yoktu.
Ne davetiyesi?
2 gün sonra kınamız var. Buyur gel.
Doğru mu söylüyorsun?
Yalan borcum mu var?
Haksız mıyım? Geçen sefer de evleniyorlar dedin, evlenmediler.
Bu sefer öyle değil canım. Başka. Kına yapacaklar. O gün sen de duydun ya, dedemin bile rızası var. Artık Miran döndüremez Reyyan'ı.
Bana öyle bir müjde verdin ki. Dile benden ne dilersen.
Zamanı gelince isterim senden. Ama dilediğimi verebilecek misin onu bilmiyorum.
Ne istersen, ne istersen. Sağ ol. Çok sağ ol. Neyse ben gideyim kimse fark etmeden.
Bana bak Gönül. Sakın hava atacağım diye Miran'a gidip kınayı söyleme. Bak daha 2 gün var. Aman bozar falan tövbe.
Sen merak etme.
Dile benden ne dilersen diyor ya. Salak. Daha ne isteyeceğimi bilmiyor bile.
Dizimiz hakkında merak ettiklerinizi Hercai'nin YouTube sayfasından da takip edebilirsiniz.